13. Türkiye Enerji Zirvesi'nden herkese merhabalar. Yanımızda FGE Enerji Ekonomisi ve Dönüşümü Direktörü Cüneyt Kazokoğlu var. Cüneyt Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ben hemen sorularıma geçiyorum. Dünya petrol talebi ne durumda? Fiyatlar nereye gidiyor? Fiyat aşağı ve yukarı yönlü fiyatları etkileyecek etmenler neler?
Tamam, birkaç soru var. Şöyle kısa vadeli bakalım. Dünya petrol talebi gayet iyi durumda. Bu Covid'de bayağı bir düşmüştü hatırlarsanız. 8,5-9 milyon varil günde düşüş oldu 2020 yılında. Hatta o zamanlar işte Covid seviyesine toparlanacak, toparlanmayacak gibi konuşuluyordu ama Covid seviyesini bayağı geçtik. Şu anda 2,5 milyon varil falan üzerindeyiz günlük Covid seviyesinin. Bu yıl herhalde bir 2,5 milyon, 2,6 milyon varil günde artış bekleniyor. Bu yıl zaten bitiyor. Önümüzdeki yılda tekrar bir 1,5 milyon, 1,6 milyon varillik artış bekleniyor. Ürün bazında şöyle söyleyeyim, hemen hemen bütün ürünler 2019 seviyesinin üzerine çıktılar. Özellikle petrokimya ürünleri bayağı bir gelişti. Evden çalışma ve benzeri gibi ulaşımı kısıtlayıcı nedenlere rağmen bu yıl benzin talebinin de 2019 seviyesine gelip geçtiğini gördük. Şu anda sadece geride kalan 2019 seviyesinin altında kalan jet yakıtları. Jet yakıtlarında da bir takım böyle sektöre özel olgular var. 2019'dan sonra bu Covid olduktan sonra havacılık şirketleri bir konsolidasyona gittiler ve ellerindeki eski model 4 motorlu uçakları elden çıkardılar, ıskartaya çıkardılar ve yeni uçaklarla ikame ettiler. Dolayısıyla şu anda baktığımız zaman dünyadaki hava yolcularının sayısı ya da uçak kalkışlarının sayısına baktığımız zaman 2019 seviyesinin de üstündeyiz aslında. Ama bu havacılık sektöründe olan yakıt ekonomisi artışı, ivmelenmesi nedeniyle, uçakların yenilenmesi nedeniyle yakıt tüketimindeki, havacılık yakıtları tüketimindeki toparlanma aynı seviyede olmadı. Biz bunun da 2025'e kadar süreceğini düşünüyoruz. Fakat genel olarak bakıldığı zaman denebilir ki gerçekten talepte bir sorun yok. Gayet iyi toparlandık. Fiyatlar şimdi sizle konuşmadan önce baktım. İşte 80 dolar civarında seyrediyor Brent petrolü. Bu hafta tabii çok önemli çünkü OPEC toplantısı var yarın. Ertelenmiş toplantı yapılacak. Zoom üzerinden falan yapacaklar bildiğim kadarıyla. Şöyle bir durum söz konusu. Biliyorsunuz geçtiğimiz 1,5 yıl içinde OPEC muhtelif kereler üretim kısmak zorunda kaldı. En son Haziran ayında Suudi Arabistan unilateral kendiliğinden bir 1 milyon varil daha kıstı. Şimdi geldiğimiz noktada OPEC'in üretmesi gereken petrol ile OPEC'in ürettiği petrol 3 aşağı 5 yukarı aynı. Dolayısıyla bu kısıntıların devam etmesi gibi bir durum söz konusu. Aksi takdirde piyasada arz fazlası gerçekleşecek. Arz fazlası da ne demek? Fiyatları aşağı doğru baskılayacak bir etken demek. OPEC'e niye bu kadar peki şey yapılıyor? Onu da söyleyeyim çok çabuk. Yani çünkü non-OPEC, OPEC harici ülkelerin üretimi bayağı iyi durumda şu anda. Amerika Birleşik Devletleri rekor seviyede üretiyor. Covid'den önce 12 milyon varil günde üretiyorlardı. Sonra bir düşüş oldu. Fakat şimdi bayağı toparladılar ve ilerliyorlar ve önümüzdeki 1-2 yıl içinde artırmaya devam edecekler. Gene Amerika'da Brezilya'nın üretimi gayet iyi. Mesela 2019 yılında Guyana diye bir ülke yoktu. Şimdi Guyana diye bir ülke var. Yaklaşık 500 bin varil üretiyor günde. Dolayısıyla bu OPEC harici ülkelerin Üretimindeki artış talepteki artışa denk bir artış seviyesine geldi. Dolayısıyla OPEC'in kendisinin daha fazla ürün çıkarmasına, daha fazla üretim artırmasına lüzum kalmıyor. Bu da OPEC'in bakalım işte yarınki görüşmeden ne çıkacak ama muhtemelen bu üretim kesintileri devam edecek. Bu da ne demek? Fiyatlarda daima böyle yukarı doğru bir tavan oluşması demek. Tabii bu daima petrol piyasası. Bu bir yerde bir savaş çıkar, büyük bir tanker batırılır ya da ne bileyim büyük bir üretim kesintisi olur. O zaman böyle kısa vadeli volatilite artabilir. Ama temel olarak arz talep dengesi açısından baktığınız zaman bu 80 doların çok üstüne çıkmasını gerektirecek bir durum yok.
Peki uzun vadede petrolü ne ikame edecek?
Şimdi tabii bu bayağı çetrefilli bir konu. Petrol talebi nereye gidiyor? Ne zaman bitecek? Uluslararası Enerji Ajansı bir rapor çıkardı geçtiğimiz ay Dünya Enerji Öngörünümü diye. Her yıl çıkardıkları raporda. Orada işte petrol talebinin 2030'dan önce zirveye ulaşıp düşeceği, sadece petrol değil bütün hidrokarbonların, doğal gaz talebinin ve kömür talebinin de düşeceğini öngörüyorlar. Bizim de bu tarz benzer öngörülerimiz var. 2030 civarında herhalde dünyadaki petrol talebi zirve yapmış olacak ve ondan sonra da artması biraz zorlaşacak. Muhtelif teknolojiler tabii petrolü ikame ediyorlar. Özellikle ham petrol açısından baktığımız zaman muhtelif teknolojiler. Bunların bir de adı çok geçen, şişirilen ama işe yaramayan teknolojiler var. Dolayısıyla bunların ayrımını yapmak çok önemli. Petrol açısından baktığınız zaman bugün dünyadaki petrol tüketiminin yarıya yakını kara ulaşımı. %40'ından fazlası kara ulaşımı. Dolayısıyla tabii buradan bir adım sonraya baktığınız zaman işte Ankara'dayız. Dün bir alışveriş merkezine gittim karşıya. Bütün elektrik şarj aletleri doluydu mesela. İşte TOGG var ülkemizde üretiliyor vesaire. Elektrikli arabalar bir gerçek bir ikame aracı olacaklar. Biz önümüzdeki 12 yıl içinde falan yaklaşık 4 milyon varil günde bir tüketimin elektrikli arabalar tarafından götürüleceğini öngörüyoruz. 2035-2050 arasında bu transformasyon daha da hızlanacak. Petrolü elektrikli arabaların petrol tüketimine olan maliyeti herhalde 5-6 milyon varil bölü güne çıkacak. Elektrikli arabalar en önemli şey. Ondan sonra tabii önümüzdeki dünyada baktığınız zaman plastik tüketimi, petrokimya çok önemli bir sektör. Petrol talebi açısından baktığımız zaman bugün yaklaşık %15 dünyadaki petrol talebinin plastik üretimine gidiyor. Burada tabii artış muazzam olacak. Yani hep artış. Bu insanın nüfusuyla ve yaşam standardımızla ilgili bir şey çünkü şu gözlükten, şu mikrofona, şu kameradan üzerimizdeki kıyafetlere kadar her şeyde petrol var aslında. Bunun bilincine varmak da çok önemli. Nasıl hayatımıza giriyor? Sabah bir vitamin alıyorsun hap, onda da petrol var. Dolayısıyla buradaki artış baya baya gidecek. Orada yalnız işte bu geri dönüşüm hikayeleri biraz işin içine giriyor. Orada da gene teknoloji bakalım ne getirecek? Çünkü mekanik geri dönüşüm var, kimyasal geri dönüşüm var. Kimyasal geri dönüşüm asıl tam döngüsel dönüşüm sağlayacak şey. Mekanik geri dönüşümün etkisi baya baya sınırlı çünkü plastiklerin değişik tipleri var. Mekanik dönüşü geri dönüşümle geri dönüştürülebilen plastik sayısı düşük. Dolayısıyla elektrikli arabalar dedik.
En büyük etken. Ondan sonra çok daha gerilerden işte plastik geri dönüşümü geliyor. Ondan da sonra daha da gerilerde işte bu yeni sürdürülebilir havacılık yakıtları, Sustainable Aviation Fuels vesaire geliyorlar. Ama tabii bunların hepsinin şöyle bir etkisi oluyor. Elektrikli arabalar en büyük etken, diğerleri daha küçük vesaire ama hepsi kendi sektörlerindeki petrol talebi artışını yavaşlatıyorlar. Yani talebi tamamen petrolü ikame etmek mümkün değil. 2050'ye geldiğimizde hala 100 milyon varil petrol kullanacağız bence dünya çapında. Ama günde. Ama tabii petrol, siz bir yatırımcıysanız ve üreticiyseniz vesaire sizin için önemli olan sadece günlük talep değil, ilerideki artış. Bu yenilenebilir teknolojilerin en büyük etkisi bu artışı yavaşlatmaları ya da tamamen durdurmaları. Yani havacılık yakıtlarından bir örnek vereyim mesela. Bu havacılık yakıtları dünyada yaklaşık 7 milyon, 7,5 milyon varil bölü gün. İşte Covid seviyesinden birazcık daha aşağıda. Bunun mesela bir herhalde petrol bazlı havacılık yakıtlarının herhalde daha bir 1 milyon varillik, 1,5 milyon varillik günde bir artış potansiyeli var. Fakat ondan sonra aslında havacılık yakıtı havuzun artacak. Çünkü daha fazla insan uçacak vesaire. Fakat petrol bazlı havacılık yakıtına olan ihtiyaç artmayacak. Çünkü ondan sonraki artış artık yenilenebilir havacılık yakıtları tarafından karşılanacak. Dolayısıyla özetlemek gerekirse en büyük faktör elektrikli arabalar. Onu çok geriden petrol, plastik geri dönüşümü, sürdürülebilir havacılık yakıtları ve çok çok daha da geriden yenilenebilir denizcilik yakıtları gibi başka kalemler takip ediyor.
13. Türkiye Enerji Zirvesi'nde yanımızda Cüneyt Kazokoğlu vardı. Kendisine çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.